Bir kafeye gireceğiz. Özellikle dikkat ediliyor. Biz de şimdi Beyoğlu Belediyesi'nin zabıta ekipleriyle birlikte bir kafeye gireceğiz. Denetimlerin hız kesmeden devam ettiğini söylemiştik. Bu zamana kadar 6000'e yakın denetim yapıldı. Şimdi de sıkça uğrulanan, sürekli ziyaret edilen, oturulan bir kafeye giriş yapıyoruz. Tabii sabahın erken saatlerinde olduğu için de şu an bulunduğumuz alanda çok müşteri yok. Ama tabii ki de şu an zabıta ekipleri şu an işletme sahibine birkaç tane soru soracak. Ona yakın soru var. Hatta bunların detaylarını da öğrenelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Efendim şimdi bir sisteminiz var. Bu sistem üzerinden sorular soracaksınız işletmeye, değil mi? Şimdi bu nedir? Bu sistemin ismi nedir?
Bu kısa adı İSTEM, İçişleri Bakanlığımız tarafından yapılmış İl Salgın Denetim Merkezi. Burada belli başlı sorularımız var. Ona yakın sorumuz var. İşte mesafe kuralına uyuluyor mu? Personel maske takıyor mu? Mesela yerde afişlerimiz var gördüğünüz gibi. Bunlar var mı? Bunları soruyoruz ve bunu sisteme giriyoruz. Burada sıkıntı var mı, sorun var mı diye hani kayıt altında tutuyoruz. Bu şekilde işletmelerimizi her zaman denetim altında tutuyoruz. Çünkü malum Covid-19 olabildiğince yükseldi. Olabildiğince engellemek için çalışmalar yapıyoruz.
Bu sisteme daha önceden bu kafeye gelen denetim
Daha önce gelinmiş, 2-3 kez denetim yapılmış bütün işletmeler var. Beyoğlu çevresinde ortalama 5000'e yakın, belki daha fazla olabilir, işletmeyi denetledik. Yani burada hepsinin kayıtları var. Bu şekilde her şeyi kontrol altına alabiliyoruz elimizde.
Tabii sizin de baktığınız, izlediğiniz, gözlemlediğiniz şey nedir? Mesela girişte bir dezenfektan, ateş ölçümü vesaire bakıyorsunuz.
Doğru. 14 altın kuralımız var. Sağlık Bakanlığımız tarafından yapılmış. Ateş ölçerimiz var. Daha sonra ateş, yani giren herkesin ateşi ölçülüyor mu, ölçülmüyor mu? Bunu kontrol ediyoruz. Bunun yanı sıra masa mesafelerimiz var. Onu kontrol ediyoruz. Personel maske takıyor mu? Onu kontrol ediyoruz. Bu şekilde hani olabildiğince Covid-19'u engellemek için çabalıyoruz.